Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Sağlığınıza duacıyım. Evet, edebi sanatlarla ilgili konu pekiştirme testi yapıyoruz arkadaşlar. Hafızalarımızı tazeliyoruz, tamam mı? Hadi okuyalım mı? Hadi bakalım. Uçtu uçtu leylek uçtu. Uçtu uçtu masa uçtu. Bakar mısınız arkadaşlar? Uçtu uçtu samaat uçtu. Ne güzel bir oyun değil mi bu? Çocukluğunuzu hatırlayın lütfen. Uçtu uçtu. Herhalde bir şey daha uçacak şimdi. Ne uçtu sanırsınız çocuklar? Aklına ne geliyor? Yine böyle leylek, masa, samaat gibi bir şey geliyor. Bakınız. Ne uçtu sanırsınız çocuklar? Uçtu uçtu. Gençliğim uçtu. Evet arkadaşlar. Bu şiirin böyle biteceğini düşünür müydünüz? Düşünmezdiniz değil mi? Mutlaka bir eşya, bir şey gelecek falan. Birden gençliğim deyince aklınıza başka bir şey. Ya değil mi? Aklınıza gelmeyen bir şey söylendi. Gençlik geldi. Bir hüzün kapladı içinizi değil mi arkadaşlar? Beklenmeyen bir sonuca ulaştınız mı? Evet. Peki bir şiirde ya da bir cümlede, bir anlatımda beklenmeyen sonuca ulaştırmaya biz ne diyorduk? Edebiyatta Ömer Seyfettin bunu çok yapıyordu. Terdit diyorduk değil mi arkadaşlar? Cevabımız ne çıktı? C. Bak ne diyor? Anlatımı ilginç kılmak için. Peki terditle beraber anlatımı ilginç kılınmıştı denebilir mi? Denir tabii ki. Değil mi arkadaşlar? Peki mübalağa abartma yok. Cinas yok. Telmi bir şey hatırlatma yok. Aliterasyon sessiz tekrarı yok değil mi arkadaşlar? Terdit var. Cevabımız çıktı. Güzel bir soruymuş arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Nasıl başka güzel sorular çıkacak karşımıza. Okuyoruz. Bülbüller isterse de ey gonca dehen gel. Gül gitti de anmayalım gülşene sen gel. Evet arkadaşlar. Gel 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 gel. Ne yapılmış burada bakınız. Efendim redif yapılmış. Peki bu dizelerde olmayan söz sanatı aşağı hangisi? Aa, olmayan diyor. Olan sorulmuyor arkadaşlar. Olmayan. Peki bakalım mı? Nida. Nida neydi arkadaşlar? Seslenmeydi. Seslenme sanatı. Bülbüller istersen ey ey işte burada nida var arkadaşlar. Nida. Ne var? Nida, seslenme. Teşbihi beli. Teşbih beli mesela şurada var. Gonca dehen, dehen ağız, gonca, gonca ağız demek arkadaşlar. Teşbih beli de var. Açık istiare. Mesela bülbül, bülbül, bülbül. Efendim bülbüller istersene. Aşık kendisi yerine ne kullanıyor? Bülbül diyor. Açık istiare. Ne, değil mi? Neydi istiare? Benzetmenin iki temel unsurundan biri söylenip diğeri kastediliyordu. Güçlü olan söylenirse açık istiare, zayıf olan söylenirse kapalı istiare oluyordu. Burada bülbül daha güçlü, güçlü unsur değil mi? Yalvarma yakarma yönüyle. Açık istiare bu da var. Tenasüp. Tenasüp bu kadar bakalım. Gül, bülbül. Evet 1, 2.
Gülşen. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunlar anlamca birbirine yakın kelime değil mi? Birbirini çağrıştırıyor. Neydi anlamca? Birbirine yakın kelimelerin bir arada kullanılması tenasüp sanatı oluşturuyordu. Bu da var. Cinas. Cinas neydi arkadaşlar? Efendim yazılışları aynı, anlamları farklı kelimelerin oluşturduğu ahenkti değil mi? Burada yazılışlar var ama anlamları da aynı. Bu cinas değil. Bu neydi arkadaşlar? Bu redifti. Redifle cinası karıştırmayın sakın ha. Peki. Cinas yok. O zaman cevabımız ne çıktı? Edirne çıktı arkadaşlar. Değil mi? Peki. Üçe bakıyoruz. Bu cümlelerde en belirgin söz sanatı, en belirgin söz sanatı hangisidir? Bakalım. Avcı tüfeğini doğrulttu. Peki. Tam kuşu vuracaktı ki tavşan ne olur ona kıyma diye yalvarmaya başladı. Bak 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 bak. Tavşan ne demiş arkadaşlar? Ne olur ona kıyma demiş. Tavşan böyle bir cümle kurabilir mi? Hayır. Yani kim kurabilir? İnsan. İnsan dışı varlıkların biraz böyle konuşturulması, insan gibi düşünmesi neydi? Teşhisti. Konuşturulması intaktı değil mi arkadaşlar? O zaman cevabımız çıktı. İntak. Cevap nedir? B'dir değerli arkadaşlarım. Evet, bir şeyler duymanın mutluluğunu, bir şeyler öğrenmenin mutluluğunu duyuyoruz değil mi? Peki, hadi bakalım. Şimdi neredeyiz? 3'teyiz. Pardon, 3'ü hallettik, 4'teyiz değil mi arkadaşlar? 4'teyiz. Evet, heyecan yaptık. Efendim, sürçülisana yol açtı heyecanımız. Bu dizelerde anlatıma güç katmak için hangi söz sanatına başvurulmuştur? Anlatıma güç katmak için diyor arkadaşlar. Peki nasıl bir güç var bakalım, bakalım dikkat ediniz buraya. Ali ye oğlum ye. Ne bulursan hepsi senindir. Bu toprağın altında ne var ne yok. Kömür, altın, bakır, demir. Hepsi ama hepsi senindir. Ali dediği kişi bilemiyorum. Oğlu mu gerçekten yoksa yönetici mi bilemiyorum. Hepsi senin diyor. Neler bunlar? Toprağın altındakiler kömür, altın, bakır. Demek ki arkadaşlar yağma yapılmış bunlar. Demir, bakır, altın. Mümkün mü? Bir kişiye ait olması mümkün mü bunlar? Değil. Hepsi ama hepsi senindir. Arkadaşlar burada resmen var ya dalga geçiyor Ali ile. Ali kim bilmiyorum tabii ki. Burada dalga geçme sanatı. Dalga geçme sanatı adı neydi arkadaşlar? İğneleme, iğneleme. İğneleme nasıl yapılıyordu? Sözün tersi söylenir değil mi arkadaşlar? Söylenir. Sözün tersi söylenir. Peki sözün tersi söylenmek söyleniyor. İğnelemek amacıyla. Peki ne oldu? Tariz çıktı arkadaşlar. Cevabımız A'dır. İyi iğnelemiş mi? Bence fena değil yani. Evet, hepsi senin. Ya oğlum ya, bu hanı yağma senindir. Öyle bir şiir var değil mi? Kimin de o, hatırlar mısınız arkadaşlar? Tevfik Fikret'in de. Evet. Peki arkadaşlar.
Burada ne var bakayım 5. soruda? Bu atasözde görülen söz sanatı. Atasözlerinde söz sanatı olabiliyor. Genellikle atasözleri arkadaşlar mecazı ya da ne bileyim ben kinayeli olabiliyor. Bakayım burada ne var? Böyle bir şey mi çıkacak karşımıza bilmiyoruz. Bakalım. Üzüm üzüme baka baka kararır. Evet, kararır. Üzüm üzüme gerçek anlamda. Yani bu da tamam kinayede var gibi ama bakın başka bir şey daha var. Üzüm üzüme baka baka kararır. Konu kararmak. Arkadaşlar üzüm kararır mı? Kararır. Peki niye kararıyor? Üzüme baktığı için kararıyor. Aa, doğal bir olaydır üzümün kararması değil mi? Onun fıtratıyla ilgili, cinsiyle ilgilidir. Ama ne diyor? Baktığı için karardı diyor. Aa, sebebinden bir olay başka bir şekilde izah ediliyor. Aa, ben niye açıkladım şimdi? Bakınız, sebebi bilinen bir olay başka bir şekilde açıklanıyor. Yani fıtratın dışında bir şeyle açıklanıyor. O nedir? Bakmasına bağlanıyor. Peki böylece yapılan sanata ne deniyor arkadaşlar? Sebebi bilinen bir olay başka şekilde açıklanıyor. Daha güzel bir sebeple açıklanıyor. Biz ona ne diyoruz? Hüsnü talil diyoruz. Evet dedik ve yolumuza devam ettik arkadaşlar. Efendim, evet devam ediyoruz. Bu dizelerde hangi edebi sanatlara başvurulmuştur? Oo, sanatlara. Nerede o? Ha, lar. Evet, en az 2 tane olacak belki. 3, bilemiyoruz ne çıkacak. Bir mum gibi eridim. Ha, gibi varsa burada ne var? Teşbih var arkadaşlar. Bir teşbih çıktı. Bir mum gibi. Erimiş. Bir deri bir kemik kaldım. Aman yarabbim, elde deri ve kemik kaldı. Yani et hiç yok sanki, değil mi? Burada bir abartı var mı arkadaşlar? Abartı var. Abartının edebiyattaki adı neydi? Abartmanın da ne deniyordu ona? Mübalağa deniyor muydu? Evet, mübalağa deniyordu. Bulduk galiba cevabı. Buldunuz mu arkadaşlar? Evet, ben buldum sanki. Teşbih ve mübalağa çıktı. Evet. Var mı cevap? Var. Evet. Çıktı arkadaşlar. Ya peki diğerlerine bakalım ister misiniz? Mecaz, mürsel, benzetme falan filan, kinaye ve yok böyle bir şey değil mi arkadaşlar? Peki efendim. Devam edelim yolumuza. Ediyoruz, ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Kaçıncı sorudayız? 7. sorudayız. 7'de karşımıza ne çıkıyor? Bu dizilerde görülen söz sanatı aşağıdaki hangisine yanlış verilmiştir diyor. Aa, yanlış. O zaman söz sanatlarına tek tek bakacağız. Haydi bakalım. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Aa, çoban çeşmesi. Çobanın nesi bu arkadaşlar? Yani su akıyor değil mi? Peki bağdan bağa dolaşmasının sebebi ateşten kızaran bir gül aramaya bağlanıyor. Peki bu suyun akışı normal değil mi arkadaşlar? Su yolunu bulur, devam eder efendim. Yatağını bulur, birikir. Yol bulur, devam eder. Ama bu O sebep izah edilmiyor. Ateşten kızan bir gül arama sebebine bağlanıyor. Burada arkadaşlar hüsnü talil yapılıyor. Evet. Yanlış verilmiş, bu doğru. Ölümü hatırlatan ne var ki bu resimde? Halbuki hepimiz hayattayız. Bakın ölüm ve hayat, gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Ölüm ve hayat. Karşıtlık var mı arkadaşlar? Karşıt düşünce oluşturuluyor değil mi? Evet, oluşturuyor. Peki ne olarak verilmiş? Tezat. Bu da doğru. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdan bir ben gerek. Au, bu işte arkadaşlar daha önce bunun üzerine konuşmuştuk. Bunun iki anlamı vardı değil mi? Bir, iki. Birinci anlamı beyaz gerdan olduğuna göre gerdana gerekli olan ben, et bendi değil mi arkadaşlar? Et olan ben efendim. Peki bir de ben gerek kişi olarak kişi, ben, sen, o, biz, siz, onlar. İkisi de gerçek anlam. Aynı kelime iki gerçek anlamıyla düşündürülüyorsa yapılan sanat ne oluyordu arkadaşlar? Tevriye oluyordu. Peki seçeneğe bakıyoruz. 3. Tevriye çıkmış. Aa, kinaye verilmiş. Bu biz ne arıyorduk? Yanlışlık. İşte yanlışlık vuruldu. Bu kinaye değil, tevriye. Peki kinaye ile tevriye arasındaki fark neydi? Gene bu da benziyordu. Ama bunlardan biri mesela şu ikinci anlam mecaz olsaydı o zaman kinaye olacaktı. Halbuki mecaz değil, ikisi de gerçek anlam. Onun için biz buna ne diyoruz? Tevriye diyoruz arkadaşlar. Yanlış verilmiş. Peki bunu bulduk, cevabı bulduk. Diğerlerine bakalım mı? Biraz bilgimizi arttıralım. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz. Tabii ki bu senin yani. Başka kimin olacak? Bilmezden geliyor değil mi arkadaşlar? Bildiği halde. Tecahül arif yapıyor. Dönülmez akşam ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır. Ey ömrüm nasıl geçersen geç arkadaşlar. Aa, vakit geç. Evet, vakit geç. Bu geç olmak. Hani İngilizce late anlamında. Late. Peki. Nasıl geçersen geç. Bu da geç pas anlamında arkadaşlar. Peki anlamca? Hayır, ilgisiz. Anlamca ilgisiz. Yazılışa benziyor. Cinas yapılmış burada. Evet, cinaslı kafiye. Bu da doğru verilmiş. Bize ne sorulmuştu? Yanlışlık. Yanlışı bulduk. Yolumuza devam ediyoruz. Uzatmıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. 8. 8 okuyalım mı? Evet. Bu şiirde saadet hem kişi adı hem de mutluluk anlamında kullanılmıştır. Aa, bakınız, bakar mısınız arkadaşlar? Biliyorum saadet bu dünyada gelmez, ölümü bekliyorum. Evet, bu dünyada saadet ona gelmiyor. Biliyorum saadet bana dünyada gelmez, ölümü bekliyorum. Bak ne zaten açıklaması yapıldı arkadaşlar. Hem kişi adı olarak kullanılmış hem mutluluk adı olarak kullanılmış. İkisi de gerçek mi arkadaşlar? Evet, iki gerçek anlam var değil mi? 1, 2. Bir kişi adı, iki saadet mutluluk anlamında kullanıldı.
Peki böylece yapılan sanat neydi arkadaşlar? Efendim hangisiydi? Hangisi, hangisi, hangisi? Hangisi buldunuz mu? Ben buldum, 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 buldum ve işaretliyorum. Tevriye cevap Bursa'da arkadaşlar. Tamam. Eyvallah. Bunu da hallettik. Aman efendim. Ne büyük saadet. <laughs> Devam ediyoruz. Haydi bize müsaade et. Tamam saadet. Hadi. Müsaade et, yolumuza devam edelim. Ettik efendim. Efendim. Bu dörtlükte şair anlatımı etkili kılmak için, anlatımı etkili kılmak için aşağı söz sanatlarının hangisine yer vermiştir? Peki. Bu başak, bu salkım, bu bağ, bu harman, bu bizim davarlar, bizim danalar, bu ocak, bu maden, bu dağ, bu orman, bu yiğit erkekler, yiğit analar. Arkadaşlar şu bular sizi rahatsız mı etti yoksa söyleşinize bir güç mü kattı? Kuvvetlendirdi mi mesela şurada, şurada, şurada? Başka var mı arkadaşlar? Bak, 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 bak. Ne oluyor? Bu. Anlatımı arkadaşlar, anlatımı yazalım buraya. Anlatımı güçlendiriyor. Evet, anlatım etkili kılmak için başvurulan söz sanatı ne oldu? Ceyhan oldu değerli arkadaşlar. Öğrendik mi? Ya ne kadar rahat buluyoruz değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü yöntemi biliyoruz. Öğrendik artık. Daha önce konuştuk ya bu konuyu size. Efendim uzun uzun anlattık. Uzun bir video yaptık 51 dakikalık. O videoya tekrar tekrar göz atıyorsunuz arkadaşlar. Öğreniyorsunuz efendim. Tabii bu videoyu da dostlarınızla paylaşıyorsunuz. Bu kısa bir video oldu olsun. Hafızamızı tazelemiş olduk. Efendim beğen butonuna basıyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Onu tekrar yapıyorsunuz. Beni tekrar bekliyorsunuz. Hoşça kalınız. Hoşça kalınız.